Herkese şifalı günler arkadaşlar. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi de migren, aşırı baş ağrısı. Arkadaşlar bunlar için yapılması gereken pratik çözümler de var. Doğal çözümler de var. Tabii ki aşırı migren çekiyorsanız bunun sonucu hastaneye kadar gidiyor tabii ki. Ama biz bazı şeylerden bahsetmek istiyoruz dilimizin döndüğünce. Şimdi piyasada menthol box diye veya deep sea diye tabir edilen migren taşları var. Onları da şöyle göstereyim ben size. Yani bu bir reklam değil. Şöyle de bakabilirsiniz. Böyle ahşap bir kutunun içerisinde şöyle sıkıştırılmış mentolden yapılma. İçinde badem yağı, aloe vera yağı, çeşitli yağların olduğu böyle sıkıştırılmış bir taş gibi düşünebilirsiniz. Migren atağınızın, migren krizinizin yaklaşmasına yakın hissettiğiniz zaman hemen bundan açıyorsunuz. Öyle çok pahalı bir şey de değil. Yani ben sürmeyeceğim ama baş ağrım olmadığı için. Şöyle şakaklarınıza, kulak arkanıza, ensenize, biraz daha ağrının geldiği bölgeye bunu sürerek 7-8 dakika, 10 dakika sürdüğünüz bölgeye masaj yaparak, ağrı yaşadığınız yerlere masaj yaparak bundan ciddi derecede verim alabilirsiniz. Aynı şekilde buz seansları oluyor. Ben tavsiye etmiyorum gerçi ama zencefil çayı içebilirsiniz, nane yağı koklayabilirsiniz, fesleğen yağı koklayabilirsiniz. Bunlar ciddi derecede sizlere yardımcı olacaktır. Ama kesinlikle pratik olarak bunu tavsiye ediyorum sizlere. Yanında Çin yağı mesela pratik olarak onu da kullanıyorum. O biraz daha pahalı olduğu için pek tercih edilmiyor. Pratik olarak bunu kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle migren olanların hayatına sokması gereken çaylardan bahsedeyim. Migren için özellikle biberiye çayı. Bu biberiye çayını bir tutam bir bardak kaynar suyun içerisine attıktan sonra 7-8 dakika kadar kaynatın. Ve günde 3 defa sabah, öğlen, akşam aç tok fark etmiyor. Toksanız 2 saat, yemekten 2 saat sonra kullanabilirsiniz, içebilirsiniz. Günde 3 defa için migren ataklarınızın ciddi derecede ilerlediğini, yani haftada bir geliyorsa bunu bir ayda bir gelmeye başladığını göreceksiniz. O yüzden kesinlikle tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Migreniniz gelmeden önce kullanabilirsiniz. Masaj yapabilirsiniz kullandıktan sonra. Özellikle ağrıyan bölgeye. İkincisi de kesinlikle biberiye çayı. Biberiye çayını da kullanıp tüketip kesinlikle migren krizlerinizi biraz daha öteleyebilirsiniz. Şimdiden şifalı günler diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın.